Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili çocuklar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2 oynayacağız. Biliyorsunuz Ege'nin kanalı da var kardeşimin, onda da videolar ona da kanalına video gelecek. Onun kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bu arada benim Kafa Topu'nun ikinci ilk videom bu. Yani güzel bir video olur. İnşallah güzel bir video olur yani. Bu arada kardeşim de oynuyor. Görmüş olduğunuz gibi Ege Efe şu an oynuyor. Ben de bugün arkadaşlar liderlik kapmaya çalışacağım. 10 maç var görmüş olduğunuz gibi. 10 biletimi de kullanacağım. Bakalım ne kadar gidebileceğim.
Gol.
Bu arada yanında kardeşim de var. Nasılsın Ege?
İyi.
O da iyi. Ben de iyiyim ya. İyi, anam gol. Seyit.
Seyit gol mü attı?
Gol yedi. Var bir de arkadaşlar kanalımıza abone sayısı artıyor günden güne. Ay günden güne.
3-0.
Ya ama Ege sessiz ol. Bir şey konuşuyorum bak. Yani 46 abone olduk. Ege sessiz ol. Evet, 46 abone olduk. Gerçekten de çok iyi. Bu video aslında sizlerden 13 like bekleyecektim. Fakat öyle bir şey yapmayacağım. 4 like bekliyorum. Hatta 4 bile olmuş. 3 like bekliyorum. Herhalde 3 like gelir yani. 3 like çünkü az bir şey. Ne olursunuz abone olun. Like atın, abone olun. Abone olun çoğunlukla.
Ben kazanıyorum.
Ben bir maçım bitti bile. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları da gelir mi? Tam olarak bilmiyorum. Brawl Stars videoları gelebilir de gelmeyebilir de. Fakat şöyle bir karar aldım. Brawl Stars videoları birazcık biraz süreli gelmeyecek. Yani şu yarın ne gelecek biliyor musunuz? Yarın bilmiyorum fakat şey videosu gelebilir. Yarın bak. Bu videoya sizlerden 3 like gelirse bugün içerisinde saat 12'ye kadar gelirse arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Diğer sezon Brawl Pass'i sizlerle birlikte söyleyeceğim.
Oh.
Vallahi söyleyeceğim. Zaten söyleyeceğim de çok merak edilen. Ve nedeni de var yani bunun. Bazı kişiler abi bilmiyorsun işte nedeni yok nedeni yok dersiniz. Fakat nedeni de var yani. Ben bundan sonra Kafa Topu 2 videoları atacağım genellikle. Brawl Stars'ta atarım. Among Us'ta atarım.
Among Us gene...
Ben Among Us açıyorum.
Evet, şu an kardeşim de var yanında, söylemiştim de zaten. Among Us videosu atıyor Ege. Değil mi Ege?
Evet.
Ege Brawl Stars hiç atmıyor desek yalan olmayacak. Bundan sonra Ege hep Among Us, Among Us, Among Us. Değil mi Ege?
Evet. Kafa topu 2 atabilirim.
Kafa Topu 2 de atacakmış. Fakat Among Us, ay, Brawl Stars da atacak. Aa, herkes benden korkuyor.
Ama az atacağım.
Evet, atacakmış Brawl Stars'ı. O liderliğe çıktım yeniden.
Yok.
Aynen, yes. 2'dir. Aa. Arkadaşlar hediye açıyorum.
Ne çıktı?
Sıradan paket.
Yine mi sıradan paket?
Açıyorum. Karakter gelirse videonun başlığı da değişebilir. Karakter geldi.
Ne?
Bakın, zarif golcü ve sarı krampon geldi. Arkadaşlar
Bende sarı krampon var.
bu geldi. Bir de ne geldi? Ayakkabı geldi. Oo. Hemen bir onunla maç atalım.
Bende o kafa yok. Kanka o kafa bende yok.
Var mı? Yok mu?
Yok.
Ege'nin hesabı bu arada benimden daha iyi yani, onu da size söyleyeyim. Ya biletlerimin bitesiye kadar video böyle gidecek. Değil mi? Bu arada Ege'nin kanalı var. Söyledim mi? Hatırlamıyorum fakat.
Söyledim.
Ha, söyledim mi? Ege Akıncı, yeniden söyleyeyim. Ege Akıncı ona kanalına abone olun değil mi Ege?
Bana baksana.
Evet, Ege'nin kafası var Ege arkadaşlar. Kafayı para yatırarak aldı. 27 lira verdi. 27 küsü tam hatırlamıyorum ama 27 mi 28 mi öyle bir şeydi, para verdi. Berabere bitmesin maç ya. Vallahi bütün maçlarımı kazanmak istiyorum. Hayır ya, 3-2. Bu arada dediğim gibi Brawl Stars'ta Supercell hakkında video gelecek. Ama bu videoya 3 like gelmesi gerekiyor.
Ya.
Ege sessiz ol. 3 like gelirse arkadaşlar ne olacak?
Gol.
Ege bir sessiz ol. 3 like gelirse diğer sezon gelecek olan Brawl Pass'i sizlere söyleyeceğim. Değil mi Ege? Ege merak ediyor musun?
Aha. Evet.
Aslında siz de merak ediyorsunuzdur. Normalde 46 abonem var arkadaşlar diyebilirim. 15 beğeni de atabilirsiniz diyebilirim. Fakat çok fazla demiyorum ben. Biliyorsunuz beni. Ben 3 yani 50 abonesiye kadar olduğumuz zaman bu sefer 5 diyeceğim. 5 de artık küçük görmek.
Oha abi kraliyet muhafızı çıktı.
Kraliyet muhafızı mı?
Evet.
Ege arkadaşlar çıksın. Kraliyet muhafızı çıksın. Ege'nin hesabı şanslı birazcık. Zaten hayatta da kendisi çok şanslı.
Arkadaşlar bakın. Dükkandan aldım o kafayı. Size şaka yapmak istedim. Para yatırdım o oyuna arkadaşlar.
Evet, Ege para yatırarak aldı.
Evet. Düşünüyorum ki şu aslan ayakkabısını para yatırıp alabilir miyim?
Bu güzel bu ya. Bu da var.
Ya ben aslan şeyi.
Tamam Ege.
Hangisi aslan ki? Anlamıyorum.
Ne fark etmez. Şu an 42 puanım var arkadaşlar.
Ya da şu aslan kafası.
7 maçı da kazanırsam 7 kere 3 21. Yani 63 puana kadar çıkabilirim. 63 puanla yani adam artık beni geçmesi birazcık zorlanır ama bütün maçlarımı yenersem. Arkadaşlar dediğim gibi yani Pelkas 88 34 06. Yani o dediğim gibi yarın atacağım video gerçekten de çok önemli. Bu arada ben kesin olarak konuşmuyorum tabi. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Şu an kar temasında değil mi? Ay, kış temasında Brawl Stars. Ama nasıl bir şey gelir bilmiyorum.
Aa,
Ya kendimi zor tutuyorum yani.
ne oldu, yakıştı mı?
Söyleme. Bayağı yakıştı. Aynen. Orada kardeşime de bakıyorum bir yandan. Amin amin. Çok büyük aile olmayı hedefliyorum ben açıkçası. 100 abone olmayı düşünüyorum. Bu arada benim kaçıncı kart açılım videom var. 9 ve 10. seri kart açılım videosu. Onu izleyin. Hatta kendi yüzüm çıkıyor orada. Kardeşimle benim. Bir daha öyle kart açılım videosu gelir mi? Gelir ya. Niye gelmesin? Gelir gelir. Gelir. Hangi seri yapalım? Yine 9-10 mu yapalım? Ben neyse bakayım. Kırtasiyeden ben bakarım arkadaşlar. Orada kart açılım videosuna çok beğeni gelmedi galiba. Ya, 3 beğeni geldi zaten. Aa, kale ömür boyu öyle kalacak. Anam. Çı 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 çı. Aa, en sevdiğim şimdi şey yapıyorum. Ona direkten 8-0 oldu. Arkadaşlar ben aslında Kafa Topu 2'de bayağı iyi oynuyorum.
Oha! 9-0 mı?
Evet. Bu arada dediğim gibi Ege'nin kanalı var. Ege Akıncı'dan 3 abonesi olan Ege'yi. Değil mi Ege?
Evet.
Onun da kanalına abone olun. Video birazcık uzun oldu. Sıkıntı yok ya. 9 dakika.
Bakalım ne geliyor. Çok güzel bir şey gelmedi. Benim zaten arkadaşlar altın olarak aha hadi bir paket. Altın ya. Olsun. Sıkıntı yok. Hemen bir karakterimi değiştireyim. Sıkıldım bu karakterden oynamaktan. Şunu alayım ben. Bunu arkadaşlar maxladım. Ben de bilmiyorum. Böyle bastım bastım. Maxladım. Ve bunun zıp zıpını kullanacağım şimdi.
Hangi yaptık?
Bak onun şeyi var. Yıldız gücü var Ege. Ya aksesuar gibi bir şey. Arkadaşlar hiç yenilmemişim.
Kullan.
Dur kullanmam. Dur kullanamam. Sen izle şu an beni böyle. Çaprazda. Arkadaşlar bir şey oldu.
Zıpla. Kanguru gibi zıpla. Hadi zıpla. Ya.
Bekle.
Ya.
Arkadaşlar bir şey oldu.
Olmuyor mu?
Olmadı. Sen oyna Ege maçını.
Yok, ben oynamayacağım.
Arkadaşlar maç 2-1 oldu. 3-1 oldu. Bu ara Ege sen ne videosu atıyordun hep? Unuttum da.
Among Us. Kafa Topu 2. Birazcık da Brawl Stars.
Ya 3 video.
Evet.
Ben arkadaşlar Among Us atmayacağım kanalıma. Kafa Topu 2 Brawl Stars. Brawl Stars seyrekleşecek. Onun yerine Kafa Topu 2 gelecek. Bu arada benim sınıftan arkadaşım Recep var. Recep'le video gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden 3 beğeni gelmesini bekliyorum.
Bak Kaptan Carl.
Hem yarın, tamam bir sus. Yarın 3, yarın 2 video gelecek.
Kaptan Carl. Kaptan Carl.
Sus.
Kaptan Carl.
Evet. Bir de Brawl Pass, Ege merak ediyor musun Brawl Pass şeyini?
Çok merak ediyorum. 8 bitin köpeği mi var?
Arkadaşlar niye söyledin? Tamam arkadaşlar söylüyorum o zaman.
8 bitin köpeği varmış arkadaşlar.
Söylüyorum. Ya Ege o zaman yarın da tek video atıyoruz. Ne biliyor musunuz? 8 bit ile ilgili olacak. 8 bitin üzerine tıkladığımız zaman onun köpeği çıkıyor biliyorsunuz. O köpek arkadaşlar güçlendirilecek ve oyunda kullanacak ve Brawl Pass'te satılacak.
Hangi?
Brawl Pass'in ismi uzay teması olacak.
Bu var
Evet. Bu bilgiyi size aktarmış olayım.
Ona kostüm gelecek mi?
Hayır. Gelebilir. Ha, gelecek. Bütün Brawl Pass karakterlerine geliyor, onunla gelir. Fakat öyle bir karakter gelir mi onu da bilmiyorum aslında. Ben sadece ön görüşümü söylüyorum sizlere.
Ben diyorum ki normal köpek gibi sanıyorum.
Normal köpek değil ama. Normal köpeği var, onu güçlendirecekler.
O köpeği birazcık olsa güçlendirecekler.
Kaç vuruyormuş?
Ya bilmiyorum fakat onun hasarını arkadaşlar 500'lük vuruyor. Elinde silah olacak. Silahla öldürecek.
İki tane.
Bir tane canım.
İki olsaydı bari.
8 bitin üstüne bastığın zaman oyun açılıyordu ya. İşte orada 8 bitin köpeği çıkıyordu.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ben anlamadım.
Neyse bu video dediğim gibi 3000 gelirse Recep de yarın Brawl Stars videosu gelecek. Ege'yle de gelsin mi ki?
Gelsin gelsin.
Tamam Ege'yle de.
Arkadaşlar ben yarın Among Us videosu atacağım.
Bugün kanala video atman gerekiyor bu arada, biliyor musun?
Neden?
Ne?
Şimdi mi?
Evet.
Neden?
Atsana.
Neden?
Yok şimdi değil de ama bugün atman gerekiyor. Her güne bir video da. Koş at.
Ne? Ne?
Yok bir şey.
Söyle söyle.
Hadi gidiyorum. Kanalına video at.
Artık kuş mu artık?
Hadi git kanalına video at. Arkadaşlar. Kardeşimle de konuşuyorum ara. Ara. O da yanımda. Yalla baby yan. Gol gol. Gol. Bilerek böyle vursam böyle vursam gol olmayabilirdi. Hadi. Bu arada bu kafayı ben maxladım galiba. Kafayı maxladım galiba. Ama güzelmiş ya. Aa 6-1 oldu. Oğlum ben ne yapıyorum? Bu arada
Abi istiyor mu?
olur Ege.
Ama
Bir tane ama.
ben kendime iki tane çıkartacağım.
Yalla baby ya ya. Ver bana da o zaman.
Al. Aa, bir. Şimdi ikincisi geliyor sana. Sıra sıra veriyor. Değil mi?
Ne bitti mi? Oğlum altından bıktım. Şu karakteri yükseltmeyeyim de ne yükseltsem.
Ha.
Bayağı güzelmiş.
Neresi güzel lan?
Bence gayet güzel. Ama yetenek kartı da varmış.
3 tane.
Hı hı. Fakat 3 tane yaptın mı?
Yapamadım.
Hı hı.
4, 2 tane.
Bakın.
Ver. Birisi çıkıyor. Değil mi?
Nasıl bir şey?
Yani öyle süs olarak duruyor.
İlla ki bir şey yarıyordur. Neyse arkadaşlar, videomuz bayağı uzun oldu. Bu maçı da atalım. Bitirelim. Bütün maçlarımı kazandım. İnşallah bunu da kazanırım. Kazanırım diye umut ediyorum. Fakat hiç belli olmaz. 1-1.
Adamı sıkıştırırsan adam zıplar vurur. Sonra sen yetişemezsin. O sonra gol atar.
Ne kadar akıllısın.
Vallahi mı?
Hı hı.
Vallahi mı dedi?
Evet. 2-1 oldu. Yallah yallah. Oğlum dövüp de yapacaktım ya. O zaman biz de... Yof! Oğlum yeniyor beni. Nazar değdi.
Nazar ne demek ki abi?
Ha, gol.
Nazar ne demek ki abi?
Demiyor. Lan. Ben unuttum orada olduğunu ya.
Hı?
Arkadaşlar 8-5 bitti.
O insanın boynuna asılacak bir şey.
Yapma koptar.
İyi güzel bu bana uygun.
Evet, hemen şunu da alalım. 5 elmas. 80 de şeyimizi aldık. 9 şey daha verseydim var. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.